Selamlar arkadaşlar, hepiniz video içeriğime hoş geldiniz. Bu video içeriğimizde sizlerle birlikte daha öncesinde videosunu çektiğimiz Efsane Başkan'la ilgili yeni bir güncelleme videosu çekeceğiz. Bu güncelleme videosu birazcık daha önceki videolara atıfta bulunarak olacak. Daha doğrusu sizin sistem içerisinden paranızı nasıl çekeceğinizi göstereceğimiz bir video içeriği olacak. Biliyorsunuz bugün ayın ikisi ve dün akşam itibariyle, yani bu gece itibariyle daha doğrusu Efsane Başkan ödüllerin hesaplanması kısmına geçti. Ödüllerin hesaplanması ve dağıtılması muhtemelen bu hafta içerisinde gerçekleşecektir. Bundan dolayı tasarımını, yazılımını kendimizin yaptığı bir tane cüzdan uygulamasını sizlere göstermek istiyorum. Cüzdan uygulamamızın adı Fast Changer olacaktır. Fast Changer'ın güvenliği konusunda aşağı taraflarda yorumlara bakabilirsiniz. Yüksek puanlı yorumlar aldığımızı ve bunların hepsinin de birebir gerçek olduğunu sizlere söyleyebilirim. Baktığınız zaman buradaki yüksek oranda yıldızımız ve bunun dışında bizim kendi Telegram hesabımıza da gelerek bizleri sorabilirsiniz, edebilirsiniz. Ancak zaten sistemi e, kurduğunuz zaman, sistemi anladığınız zaman e, çok da basit bir şekilde paranızı çekebileceğinizi anlayabilirsiniz. Ben bunu şu anda indirdim. Bilgisayarımdaki telefon uygulamasına geldiğim zaman buradan uygulamayı indirdiğimi görebilirsiniz. Uygulamayı tıklayarak bir tane Google hesabıyla giriş yaparak giriş yapabilirsiniz. Herhangi bir K Y C yani doğrulama aşamasına gerek duymuyorsunuz. Ben daha öncesinde giriş yaptığım için şu anda herhangi bir giriş yapmıyorum. Otomatik olarak girişimi sağlıyor. Buraya para yatırabilmek için biliyorsunuz ki daha öncesinde Paribu Self adında bir uygulama sizlere tanıtıldı. Paribu Self'i kendi telefonunuza yüklemeniz gerekiyor. Paribu Self aracılığıyla Paribu Self hesaplarınıza yatıracaksınız. Paribu Self aracılığıyla eğer Paribu Self'i nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız sol üst tarafta görünen müşteri hizmetleriyle görüşebilirsiniz. Burada sizlerin yapması gereken, eğer hiçbir şey bilmiyorsanız müşteri hizmetleri sizleri doğru bir şekilde yönlendirecektir. Bu yönlendirmeler sayesinde paranızı bizlerin hesabına göndereceksiniz. Bizlerin hesabına gönderdiğiniz zaman paranız burada yansıyacak. Cüzdanlarım kısmından sizlerin Papara hesabınıza veyahut da banka transferi kullanıyorsanız daha büyük birinin, örneğin babanızın veya abinizin Papara veya banka transferi hesaplarınızı kullanıyorsanız buralara e, bu cüzdan adreslerini yazmanız gerekiyor. Örneğin Papara için Papara numarası, cüzdan banka transferi için T R elli bir diye gidiyor. Örneğin otuz beş otuz altı haneli mi neydi, öyle bir şeyi buraya aralarında boşluk olmadan yapıştıracaksınız ve kaydet kısmına basacaksınız. Kaydet kısmına bastığınız zaman burada banka transferi işlemleriniz gözükecek veya bilmiyorsanız müşteri hizmetleriyle görüşerek bu işi kısa sürede halledebilirsiniz. Müşteri hizmetleri sizlere bir adres verecek. Bu adrese Paribu Self içerisinden miktarınızı göndereceksiniz ve şu komisyon oranlarında komisyon oranı düşülerek sizlerin hesaplarına bu miktar gönderilecektir. Şuradan kuralları ve ücretleri kabul ettim kısmına tıkladığınız zaman bizlerin kripto para alma ve gönderme işlemleri şudur. Eğer beş yüz T L ve altında bir çekim işlemi yapacaksanız yüzde on sekiz, beş yüz T L ve üstü bir çekim yapacaksanız yüzde on üç gibi bir miktarla sizler karşı karşıya kalacaksınız. Yani yüzde on üçlük bir kısım fee olarak sizden kesilecek, bilginiz olsun. Daha doğrusu yüzde seksen yedilik kısmı alacaksınız diyebiliriz. Bu arada şu, şu anki bu sistemimize gerçekten güzel kripto para almak, kripto para satmak ve kendi hesaplarınıza yollamak için veyahut da Payeer gibi diğer sistemlerden para çekip gönderebilmek için güzel bir avantaj sağlıyor sizlere. Bunu unutmayın. Buradan şu anki sistemimizden minimum para çekimimiz iki yüz T L olarak belirlenmiş durumda. iki yüz T L aşağı yukarı oynamıyor. iki yüz T L şu anda belirlediğimiz minimum miktar. Daha ileriki zamanlarda bu değişebilir. Aşağı yönlü de değişebilir, yukarı yönlü de değişebilir. Komisyon oranlarımız da değişebilir. Bunu şimdiden söylemek istiyorum. Buraya yansıdığı zaman örneğin iki yüz liralık bir bakiyeniz olduğu zaman çek kısmını tıklayıp buradan cüzdan seçip örneğin Papara ile bir çekim yapacaksanız Papara, buraya yüz elli T L yazdığınız zaman şu anda örneğin yüz elli T L'lik bir çekim yaptığımız zaman yüz yirmi sekiz T L olarak gönderileceğini söylüyor. Ancak sizler minimum iki yüz T L'lik bir, e, çekim yapabilirsiniz. iki yüz T L'lik bir çekim yapabilmeniz içinse bunu buraya yazamıyoruz. Çünkü yüz elli T L'lik bir bakiyemiz var. iki yüz T L'lik bir bakiyemiz yok. iki yüz T L'lik bir çekim yaptığınız zaman da daha önceden söylediğim komisyon oranları belirli şekilde gelerek sizler buradan çekim işlemi oluşturacaksınız ve bu sayede de paranızı kendi hesabınıza göndermiş olacaksınız. Bu video içerisinde sizlere şunları anlattım. on sekiz yaş ve altı kripto alım, satım ve efsane başkan özelinde de efsane başkan içerisindeki ben paramı Papara hesabıma, banka hesabıma çekmek istiyorum diyenler için güzel bir video içeriği oldu. Komisyon oranlarımızı tekrardan hatırlatmak isteriz. Çek kısmından bakabilirsiniz komisyon oranlarımıza. Dedikten sonra Bu arada her şeyi şuradaki müşteri hizmetleri kısmına sorabilirsiniz. Müşteri hizmetleri sizlere yardımcı olacaktır. Günün, günün belli saatlerinde aktif oluyor. Sizler uygun bulduğunuz sorularınızı bizlere sorabilirsiniz. Diyelim ve Efsane Başkan'da umarım çok çok paralar kazanırsınız. Ben de kaç para kazanacağım çok merak ediyorum. Muhtemelen yine birkaç gün içerisinde Efsane Başkan'dan ne kadar para kazandım diyerek bir güncelleme videosu çekeceğim kanalıma. Kanalımızda bu tarz para kazanmayla ilgili içerikler de mevcut. Mutlaka izlemenizi, mutlaka takip etmenizi öneririm. Dedikten sonra bir sonraki video içeriğimize görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.